Merhaba ve merhaba. Neredeyim? Anasını satayım, öyle bir yerdeyim ki ormandayım. Hangi orman diye soracaksınız. Söyleyip söylememek arasında kaldım. Ben söylememeyi tercih ediyorum. Çünkü şimdi aha burası neresi, gidelim şunu bunu yapalım, içinden geçelim diyeceksiniz. O yüzden hiç gerek yok bence. Çünkü biliyorum insanoğlu e, bir şeyleri çok sevdiği zaman içinden geçme, yani mahvetmek için elinden geldiğini yapıyor ve bunu fark etmiyor. Her neyse, konumuz bu değil. Ormana geldik. Neden geldik? Allah Muhammed aşkına. Bakın arkadaşlar, topraktan geldik, toprağa gideceğiz. O yüzden birazcık şu e, beton yığınlığından, ne bileyim, yani sıkılmadık mı? Ha? Sıkılmadık mı kafelerde oturmaktan? Ne bileyim, ah gel dedikodu yapalım, boş boş konuşalım, onu övelim. Şey övelim demiş, pardon, keşke övsek. Onu sövelim, şunun arkasından konuşalım, yok dedikodu, yok onun ağzında bilmem ne yapayım. Bu nedir? İnsanlık böyle bir şey değil. İnsanlık bu değil. Şu güzelliğe bak. Bak, dinle. O yüzden ormana getirdim. Çok güzel anlar yaşayacağız. Öncelikle ben yaşayacağım. Tabii inşallah sağ çıkarsa burada biraz sağ çıkmayı planlıyorum. Ee, o yüzden gidiyoruz bacılarım. Ha bu niye? Güvenlik amaçlı. Buraya tek başıma ilk defa geliyorum. Şimdi ne olur ne olmaz, hani birine, birinde değil bir, bir şeye daha doğrusu. Şimdi kendimi koruma ama sonuçta ben de bir canlıyım. Hani sağ çıkayım ki size de paylaşabileyim bunu. İniyoruz. Şimdi bari inerken sohbet muhabbet edelim değil mi? Ama ne konuşacağım emin olun ki hiçbir bilgim yok. Daha doğrusu bilgim mi fikrim yok. Fikrimin ince gülü. Neyse şimdi bakın, yani bakar mısınız ya? Bu nedir? Bu nedir? Bu nedir? Şöyle, e, bu nedir? E, bu ormandır. Beykoz'dayım ama Beykoz'un neresindeyim? Çünkü Beykoz kocaman bir yer. Burada Riva'sı var, Şile'si var, bilmem nesi var. O yüzden aa, bakın dere de var. Bak bak, küçük bir dere. Şöyle. Evet. Okey. Neyse. Neyse Allah'ım. Bismillahirrahmanirrahim. Şimdi bunları gören. Bak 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 bak. Bu nedir? Bu nedir? Bilmiyorum ya. Ben doğayı çok seviyorum şahsen. Çünkü abi doğa. Çünkü bakın her ne hastalık, her ne halt varsa onun da ilacı doğada. Tabii aşk acısı dışında, bilmiyorum. Aşk acısı. Ay. Aşk, aşk, aşk ne iğrenç bir şey değil mi? Aşk nedir? Ben şahsen iki bin on sekizden sonra aşka inanmayı, iki bin on sekiz mi? iki bin on dokuz olabilir, emin değilim. Çünkü o kadar umurumda değil. Aşk, aşk iğrenç bir şey. Tek bildiğim bir aşk bu arada Allah aşkı. Neyse. Bak, bak, bak. A, dur gözükmüyor. Güneş aşkı bir dur. Ay dur bir dakika, ben buralara girdim ama dur. Şimdi bu saatte yılan olmaz. Olsa da. O yüzden şuraya bak. Look look. Her neyse. Sabah kahvaltımı yaptım, öyle çıktım vallahi. Ama bir iki üç saat buradayım. Keşke yanıma yiyecek bir şey alsaydım. Sadece su aldım. Ay. Neyse. Ee, a- <clears throat> Neyse. Şöyle bir şey var ki çok şey var ama aynı zamanda hiçbir şey yok. Ee, yokluğun içinde kaybolmuş bir durumdayız. Şu yirmi birinci yüzyılda ne yapacağımızı şaşırmış bir durumda. İşte ne bileyim, bir de bunun geri dönüşü olacak, neyse. Ben böyle her şeye razıyım. Ormanın içinde olayım da doğayla, ağaçlarla birlikte. Ay, bir dakika, şu ağaca sarılacağım. Şimdi tabii doğa doğa diyoruz da şimdi dikkatli olmak da var. Vallahi bir kene yapışmasına. İşte sonra e, ne oldu? Yani sonra ne oldu da bu böyle oldu hiçbir bir bilmiyorum. Yani daha yolun başındayız arkadaşlar. Daha çok küçüğüz. Yok, hepimiz de büyük bilmiyorum ama olabilir, her şey olabilir. Vallahi orada biraz bir şey. Ay ağaca bakın ama çok uzakta, biraz daha göstereceğim. Şöyle bir şey var ki doğa. Ve ben doğa ana olmalıyım. Ben do- doğa ana benim. Ben El, doğa ana Elvin. Elvin ana doğa. Doğanın anası. Yoksa ananısının doğası mı? Bilmiyorum, neyse. Şöyle şeyler var. Ee, ay kuş. Ay bu ne? Ay tövbeler olsun. Aa, aa, aa. Şimdi şöyle bir şey var. Daha demin bir bok yedim. Şimdi bu nedir biliyor musunuz? Şu şey. Bu ısırgan otu. Şimdi ayağımı böyle bir böyle, böyle bir serdi. Kesin o şimdi şişecek. Kaşınacak. Ne diyeyim ben daha? Allah'ım korusun. Neyse, olur öyle şeyler. Olsun. Her dikenin bir gülü, gülün dik, bir şeyin bir şeyi vardı da şu an unuttum. Neyse. Şu an çok fena kaşınıyor. Ee, şortla gelmem büyük bir hata idi. Her neyse. Ee, şu an bak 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 bak. Neyse bak şimdi bak. Bak bak bak. İşte ben bundan bahsediyorum. Yani ne diyeyim? Hakaret etsen neye yarar? Neyse. Yani bir şeye yaramadığı için hakaret etmeye de gerek yok. Allah'a havale ediyorum. Doğa anaya havale ediyorum. Bak burada bir şeyler koymuşlar. Burada ne oluyor? Fuhuş mu dönüyor bilmiyorum. Allah'ım korusun. Neyse. Ben de ne kadar çok neyse diyorum. Ay. Şöyle bir şey var. Birçok şey var konuşacak. Ama emin olun hiçbir aklıma gelmiyor şu anda. Burada bir sürü bir dakika at izleri bunlar. Hmm. Ay ayağım çok fena kaşınıyor şu an. Pardon bacağım. Bak bak bak.
Hayır bari burada bir bok yemeye geliyorsun. Pisliğini al değil mi? O dur, yanlış yere gidiyoruz. Yani pisliğini al değil mi? Neden? Hani ne, günah, yani, doğanın ne günahı var? Neyse. Öldükleri zaman inşallah o toprak onları kabul etmez. Böyle bir beddua da edeyim, buraya yazmış olsun, olayım yani. Öyle bir şeyler olsun bilmiyorum. Boş mudur dolu mudur? Bir dakika dur. Geberdim. Bir de salak gibi böyle bir muazzam ötesi havada giydiğim şeye bak. Neyse. Neyse ki tişört almıştım. <laughs> Neyse. Neyse demeyi bırakmam lazım. Neyse. <sighs> Neyse. Tamam. Neyse. Okey, bu ilginçti. <sighs> Dinlenmem lazım. Ama dinlenmeyeceğim. Neyse. Yine dedim neyse. Ay. Bakın bakın şu güzelliğe bak. Şimdi. Şimdi buradan biz buradan şimdi bak buradan gideceğiz. Buradan yukarı doğru böyle. Sonra oradan sol yapıp bir tepeye çıkaracağım sizi. Yani şöyle olacaksınız. Olacaksınız yani kafayı yersiniz. Neyse umarım olursunuz. Çünkü yani Allah aşkına bu kadar yolu tabii ki de <coughs> boşuna gelmedim. Sonuçta ben doğa insanı olduğum için elhamdülillah. Doğayı sevdiğim için yani anlatabiliyor muyum? İster izleyin ister izlemeyin kardeşim, ne yapayım? Ah, neyse. Sanki şey gibi böyle biri beni takip ediyor. Biri dediğim yapraklar falan büyük ihtimal. Çok güzel ya. Şimdi ağlayacağım. Neyse. Ben bir şey söyleyemiyorum arkadaşlar. Kendimi o kadar çok seviyorum ki öf diyeyim size yani. Ama bu bir ego değil. Bunu bazı hırtolar ego anlıyor ama değil. Kendini sevmek hiçbir zaman ego olmadı. Kendini beğenmişlik bambaşka bir boyuttur yani benim bildiğim en azından. Yani anlatabiliyor ama ya. Onda, bunda, şunda da şurada. Bir dakika, burası mıydı be? Aa, şuradan gitmiştik. Neyse buradan gidelim, ne olacak? Benim yaptığım en büyük hata neydi biliyor musunuz gelmeden önce? Şort giymem. Benim gibi bir orman kaçkını nasıl şort giymek gibi bir hata yapabilir? Deli gibi ter akıtıyorum, anlatamam size. Bu ormana getireceğim milleti <coughs> ormana acıyorum. O yüzden getirmiyorum. Ama bir huzur var, bir huzur. Tabii ki de huzur, dinlenmek kişiden kişiye değişen bir şeydir. Kimisi ne bileyim spor yaparak dinlenir. Kimisi kitap okuyarak huzuru bulur. Ki şahsen şeyleri anlayamıyorum. Abi bir şey soracağım. Otobüste, daha kısacası otobüslerde, metrolarda, metrobüslerde nasıl kitap okuyabiliyorsunuz?
Nasıl anlayabiliyorsunuz? Ben zaten normalde de, normalden kastım şöyle, açıp önüme kitabı hani yok şimdi o, o zaman o, açıp önüme kitabı o, boş ver. Şöyle ki yani gerçekten yani anlayamıyorum. Çünkü kitap okurken insanın sessizlik, huşu içinde olması gerektiğini düşünüyorum şahsen. Su içmem lazım ama inatla içmiyorum. Neden bilmiyorum. Nasıl terler döküyorum görseniz, bir görseniz. Ah. Neyse arkadaşlar, ben çok şey yapıyorum. Yapmaya çalışıyorum daha doğrusu. Boşuna olmasın Muhammed Resulullah aşkına ya. Yani burada yani götünü başını sallayanı ünlü yapıyorsunuz. Şöyle bak, şöyle muazzam, tam muazzam şey var ki sizi böyle güzellik yerlere, böyle güzel yerlere getiriyor. Ben anlayamıyorum. Bu Türkiye'ye ne oldu? Bu dünyaya, bu insanlığa ne oldu? Yeni jenerasyon geldi, mahvetti her yeri. Rica ediyorum birazcık nitelik, birazcık bakış açısı. Değişiklik lazım ve o değişikliği ben yapacağım. Çok eminim, çok em <coughs> çok eminim kendimden. Ünlü olacağım. İçinden geçeceğim piyasanın ve o kadar, başka bir şey yok. Yani aa bakın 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 bakın. Aa. Bu şey gibi ya. Ee, işte bunu elimde aldığımda şey gibi hissediyorum. Gandalf gibi. <laughs> However. Ha, filtre mi koy? Filtre değil, neydi o? Filtre mi? Yok, ne o? Filtre değil. Başka bir şey. Her neyse. Bir şeyler koyarım. Aa böyle bir şey diye. Neyse. Allah'ım neler yaratıyor görüyorsunuz. Kendimden bahsediyorum. Tabii bir de o doğa var. Şimdi diyeceksiniz ki gözlük aldın niye takmıyorsun? Emin olun ben de bilmiyorum. Dedim böyle şekil şukul olur, cool gözükürüm tarzında ergenimsi şeyler. Ama hiç gerek yokmuş, onu fark ettim. Bakın diyaframdan konuşuyorum, fark ediyorsanız o kadar zorlanıyorum. Ve asla da durup dinlenmiyorum. Neden? Emin ol bilmiyorum. Şimdi ormanın bir bölümüne, ya daha doğrusu çıkışına geldik. Bu taraftan yol var. Bir de bu taraftan. Ben buradan gitmeyi tercih ediyorum. Neden? Çünkü orayı bilmiyorum. Daha doğrusu biliyorum, caddeye falan bir şeye çıkıyor, bir yere çıkıyor. O yüzden gerek yok. Asfalt görmek istemiyorum şahsen. Neyse, insan da dahilinde. Aa, bak şöyle bir yol arkamdaki. Buraya gitmeyeceğim. Bu tarafa gideceğim. Onu, onu gösteremiyorum. Çünkü ışık o taraftan vurduğu için. Aslında şu an bu gözlüğü takabilirim. <laughs> Neyse. Ah, bu yolu bir görseniz ki göreceksiniz. Bir dik. Bir dik ki O M G yani. Hani konuştum be. Maşallah hiç kendimden bu kadar beklemiyordum. Boş konuştum ama konuştum. Gel. Hadi gel yap aynısını. Hadi. Ancak götünü başını salla. Yok oraya gidiyorum, şunu götürüyorum. Fuzuli fuzuli işler. Bu ne ya? İnsan, insan bunun için mi yaratıldı ha? Arkadaşlar bu, bunun için mi yaratıldık? Böyle fuzuli boş işler için mi? Ne bileyim yani böyle işleri görünce insan teknolojiden de soğuyor, yaşamdan da soğuyor. Şahsen ben kendimden bahsediyorum çünkü soğuyorum. Ah, şöyle güzellikleri görünce Allah'ıma diyorum şükürler olsun ki yaşıyorum. Beykoz'um da Beykoz'um diyorum. Başka hiçbir şey demiyorum. Arkama bakın yalnız. Daha durun daha hiçbir şey. Şimdi bir yol daha var. Bunun ilerisinde. Aa, bayılacağım şimdi. Ee, var değil mi? Dur bakayım. Var. Oraya gitsem mi gitmesem mi emin değilim. Ama galiba gideceğim. Ama önce bir... Ay bayılacağım. Bismillahirrahmanirrahim. Önce bir dinlenip su içip maybe smoke, you know what I mean. Sonra yola revan olacağız Allah'ımın da izniyle. O yüzden durduruyorum. Hadi bye. Oh, neyse yaşıyorum. Gör gibi ki. Şöyle aşağı bak bak. Bu nedir? Her neyse bu yoldan geldim. Şu güzelliklere bakar mısınız? Bu insanoğlunun yaptığı maalesef ki bir plastik bir şey. Almak isterdim şahsen, la pardon, lakin alamam. Çünkü bakın karıncalar yuva yapmış. Şimdi bunu kaldırırsam o yuvaları mahvederim. O yüzden kaldırmayacağım. O yüzden yoluma reva- devam ediyorum. Benim Türkçe'de yor... Ay, ay konuşamıyorum. Benim Türkçe'de güle güle diyor bana. Neyse. Geldim. Tepeye çıktım. Tabii bunun dağ tepesi de var. Bakın. Şimdi benim ilk gitmek istediğim yer bu yol değil. Şu yol hiç değil. Şu arkamda görmüş olduğunuz yol. Buradan gitmek istiyorum. Ama öncelikle bir gölgelik bulup dinlenmem, su içmem lazım. O yüzden bye. <sighs> Evet. Şimdi şu an bu in... Şu an bu indiğim yoldan ilk defa iniyorum. Tedirgin miyim? Ee, yo, neden tedirgin olayım? Orman yani ama bir orman yani. Bilmiyorum gözükecek mi ama yani var ya üf, o kadar merak ediyorum ki karşıma neler çıkacak ya da geri dönebilecek miyim? Reklamlardan sonra falan diyormuşum. Her neyse reklam yok tabii ki de, reklama karşıyız. Fuzuli fuzuli işler. Ee, böyle dümdüz git. Aa, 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 bir şey girdi. Neyse bir şey yok. Ee, ah, ne kadar dik bir yokuş. Dik bir yokuş mu denir bilmiyorum ne denir. Ama gidiyoruz. Ah, evet.
Neyse, iyi ki sopam var. İyi ki asam var. Gandalf. Dalf. Burada köpekler de varmış. Çünkü ayak izleri var köpeklerin. Umarım sadece ayaklarının izleri vardır, kendileri yoktur diye umut ediyoruz. Evet. İniyoruz. İnmekte olan biz. Çok zorlanıyoruz. Okey. Bir dakika. Şimdi şunu benim sabitlemem lazım. Mayacım, gerçekten, gerçekten verdiğin tripod. Yani rica ediyorum. Neyse elhamdülillah birazcık ünlenelim, para kazanalım. Profesyonelleş-, profesyonelleşeceğiz Allah'ım izniyle. Konuşamadım. Neyse bir şeyler olacak bakalım. <sighs> Çok güzel yerlere indiğimi umuyorum. Burada çok güzel ağaçlar var. Çok güzel şeyler var. Var da var. Aa, kestane ağaçları var. İncir ağaçları var. Yılanlar henüz yok. İndim şükürler olsun. Bakın arkamda gördüğünüz gibi o yoldan indim. Burası bir gölet tarzı bir yer. Şu, şurası. Otlar büyümüş. E, büyük ihtimal içinde sürüngenimsi tarzı yılanlar mesela olabilir. Şunu çıkarmak istiyorum çünkü göremiyorum düzgün bir şekilde. Ve önüm bir çamur. Yani ben bir salak ki bir şort, iki konverslerimle geldim. Neden? Tabii şu an tabii yapıl olan bir şeyi sorgulamanın bir anlamı yok. Bundan ders çıkarıp bir daha bunu yapmamak gerekiyor şahsen. Keşkelere gerek yok değil mi? Her yer ağaç, her yer ot. Hmm. Ve ben şaşırıyorum. Bir yarım saattir bir video çekiyorum ve kolum hala ağrımadı. İlginç. Huzur dolu. Bakın araba sesi yok. İnsan vızırtıları yok. Ondan sonracığıma ne bileyim başka ne sesleri var. Şey, kısacası şehrin o e, boğan, insanı mahveden, anksiyetesini sürükleyen ki şu dönemde biliyorsunuz dönemin hastalığı ankastre. Şimdi iki yol var. Sağ mı sol mu? Ben dümdüz gitmeyi tercih ediyorum. Orada bir yerler daha var. Yani şimdi çok da derinliklere inmek istemiyorum falan diyormuşum. <laughs> Yalana bak. Tabii ki de istiyorum. Ama şarj şarjım azalıyor. Ee, batarya, batarya demişti. Powerbank. Evet, ben powerbank neden almadım? Neyse, bunların hepsi bir deneyim oluyor benim için. Oo, burası wow. Hmm. <laughs> Girl. Hmm. Hmm.
Yok abi ya benim... Aa, ters çevireyim bir dakika. Şimdi şuraya bakın. Dümdüz. Dümdüz. Böyle burada bir şey yok. Uf, aşağı inmek istiyorum. İneceğim de. Belki buradan geri dönerim. Belki. Maybe. Who knows? God knows. Bayağı da dikmiş burası. Size son bir tavsiye vermek istiyorum. Converse'le ormana girmeyin. Yani evet. Converse'le ormana gitmeyin. Ha, yırtılmasalar bari. Okey. Ne kadar güzel yerler, ne kadar güzel yerler. Aa, burada bir Ay, gölet var. Yani çok da aman aman bir şey yok. Anca yol, ağaç, orman. Şöyle yani, yani şöyle ki aman aman dediğim, yani ne bileyim ormanın içi olsun, şey olsun, anca yol. Ya da böyle bir gölet var işte. Ah. Ne bileyim bir hayvan bir şey yok ki bir korku bir şey yaşayayım. <coughs> Neyse ilerleyelim bari. <laughs> Durmak yok. Yola devam. Hmm. Şimdi köpek izleri görüyorum. Şimdi taze mi değil mi anlayamam. O kadar da değilim bilgili bir insan. Ama yine de ilerlemek çok istiyorum. Ama bir köpek sürüsüne denk gelirsem, yani anlatabiliyor muyum? Ne diyebilirim? Denk gelmem inşallah. Neyse asam var. Fıt yaparım, ölür hepsi. Şimdi şuradan girmek istiyor muyum? Hayır. Eee, eee, neyse en azından tırmanabileceğim ağaçlar var. Köpek möpek bir şey geldiği zaman. Bence ben şurayı da göreyim. Sonra bir geri döneyim. Yoksa geri dönüşümüz olmayacak. Bir etrafı dinliyorum da sesli bir şekilde bir köpek möpek hırıltısı var mı diye. Ama yok, şükürler olsun ki. Hayır, zaten ormanda da köpeğin ne işi olur demeyeyim. Çok işi olur. Şu yukarı çıksam mı acaba?
Sanki içimden bir ses çıkma diyor. Ama diğer ses çık diyor. O yüzden çıkacağım. Burada karşıma köpek çıkarsa büyük ihtimal hiçbir şey yapamam. Bir tepeye çıksam da bari manzarayı falan göstersem diyorum. Öyle bir tepede yok. Ha yo var şu an karşımda. Okey. Oo çok güzel. Oo, harika. Harikulade. İşte bu. Aa bakın. Neyse ya bir dakika. Ben size böyle yirmi otuz saniyelik, yok yirmi otuz saniye size uzun. on beş on beş saniyelik bir manzara videosu göstereyim de sonra çekip gideyim artık, yeter. Şuralara o kadar çok gitmek isterdim ki. Çünkü benim geldiğim yön şu taraf. Ama gidemem. Çünkü gidemem yani, kafayı mı yediniz? Şuraya bakar mısın? Yani. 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 <coughs> Allah'ım neler yaratıyorsun. Yine kendimden bahsediyorum bu arada. Şuraya çıksam mı ya? Çıkayım kız, ne olacak? Ben asla geri dönmüyorum bu arada. İlla bir ile-, ileriye ileriye. Öyle olmak lazım. Geriye dönük değil, hayatı ileriye doğru yaşamak lazım. Geridekilerden hata alıp, hata alıp yalnız. Gerideki, geride yaşanmış ge-, ge-, falan filan. Ee, yaşadık. Hep suyu çantamdan yaşadıklarımızdan. Hadi aman boş ver. Neyse. Çok da bir şey yokmuş orada, tamam ama var mı bir şeye bakayım? Düz yol işte. Ah. Aa bir dakika. Bakın. İyi neyse, Allah'ıma şükürler olsun. Köpek möpek rastlamadık. Gideceğimiz zaman da inşallah rastlamayız. Şu an geri dönüyorum. Evet. Bu kadardı. Bence harika şeyler yaşadık. Ne yaşadığımı ben tam olarak bilmesem de. Çünkü hep aklımın bir yerinde, aklımın bir yerinde köpek var mı, bir şey olacak mı, bir şey olacak mı? Şu hayatta, yani burada ayı yok zaten. Bildiğim kadarıyla. Yoktur yani herhalde. Neyse. <sighs> Bir dakika ya. Şöyle bitirmeyelim. Falan falan festün fikan. Evet. Bugün de buraları gezdik. Yani bir dakika şu gölgeye oturup. Evet evet bir dakika dur. Geliyorum ben. Bugün de Beykoz'umun, cancağızım olan çok sevdiğim Beykoz'umun ormanını gezdirdim sizlere. Yani e, tek umudum beğenmiş o beğenecek beğenmiş beğendi e, beğendi beğenecek olmanız veya şu an izliyorsanız beğendiğiniz umut, benim Türkçe'de yerle yeran oldu ne haltsa. Beğenirsiniz inşallah. Ben şahsen çok beğeniyorum. Hem kendimi hem Beykoz'u hem ormanı. O yüzden Allahu Ekber diyormuşum, neyse. <clears throat> Ben bunu başaracağım arkadaşlar. Ben bunu başaracağım. Ama niteliksiz bir şekilde değil. Aa, merhaba arkadaşlar. Bugün ne giyiyorum değil. Bugün ne yapıyorum değil. Bana ne, ne yapıyorsan yap kardeşim. Ne fış giyiyorsan ne, ne giyiyorsan giy. Hiç umurumda değil. Bana manzara göster. Bana karakter göster. Bana insanlık göster. Bana birçok şey göster. Ama en önemlisi neyi biliyor musunuz? Yaşamın bir anlamı olması lazım. Şahsen ben anlamlı bir varlık olduğumu düşünüyorum. Anlatabiliyor muyum? Kendimce. Yani bakın sekiz milyar insan var. sekiz milyar. dokuza da geliyor mu bilmiyorum ama en son sekiz buçuk sekiz milyar tarzı bir şeydi. Bu ne demek, farkında mısınız? Yani dünya o kadar büyük değil bence. Dünya bu kadar şeyi kaldıramıyor bence ki mahvettik. Bakın A B D olsun bilmem ne olsun, sıçtık. Dünyanın içine sıçtık. Kimse farkında değil. Bakın orada ya millet ölüyor, onlar şey yapıyor. Sen orada götünü başını salla. Yok ay ünlü olayım, şöyle böyle olayım. Niteliksiz niteliksiz işler. Bu ne boş boş şeyler ya. Allah aşkına ya. Neyse bir şey, hiçbir şey diyemiyorum. Başka bir şey demek de istemiyorum. Aslında istiyorum ama aklıma gelmiyor şu anda. O yüzden durduruyorum. Aklıma şey geldi. Elektronik müzik severler. Hard techno severler. Ya da çok merak eden, eden insanlar. Bir dakika, bu böyle olmadı. Tekrar giriyorum. Arkadaşlar, ar- yok tekrar olacak. Bekle. Yok. Olabilir. Sonu reklamla bitirmek istiyorum. Şöyle bir reklam. Kendi reklamımı yapacağım. Yapacağım değil bu arada, yapacağım. Çünkü Türkçe'de yumuşak G okunmaz. Mesela e, gideceğim değil, gideceğim. Yapacağım, edeceğim. Öne, önemli değil, önemli. Neyse, diksiyon dersine gerek yok, her neyse.
Elektro müzik severler. Elektronik müzik severler. Hard techno severler. Beni takip edin Instagram hesabımdan. Neden? Çünkü hard techno'da e, etkinlikleri paylaşıyorum. E, hem de çok güzel etkinlikler, öyle falan değil, anlatabiliyor muyum bilmiyorum. Bence anlatabiliyorum. O yüzden Kodel Vo. O yüzden çok güzel yerlere geldik. Çok güzel eğlendik. Daha da çok eğleneceğiz eğer bana destek olmak isterseniz. Ki bence olmak istiyorsunuz. Nazlanmayın. Yani anlatabiliyor muyum? Bence olun da. Çünkü bu daha hiçbir şey. Ben hele bir milyonlar, binler artsın. Öf. Neler yiyeceğim, neler var bunun içinde de işte. E, maddi imkanlar diyeyim. İşte e, manevi imkanlar diyeyim izin veremiyor. Çünkü dünya böyle bir dünya. Maddiyat olmadığı zaman hiçbir şeyin olmadığı bir dünya. Böyle bir dünya haline getirdik ne yazık. O yüzden herkese Allah'a emanet olun diyorum. Son bir şey daha eklemek istiyorum. Ee, benim e, Allahu Ekber demem ya da dinle ilgili bir şeyler yapmam hiç kimseye alakadar etmez diye düşünüyorum. Çünkü elhamdülillah Müslüman bir bireyim. Bunu da hiç kimseye alakadar edeceğini düşünmüyorum. Bununla dalga geçtiğimi de e, zannetmeyin lütfen ki böyle zannedecek e, kesimler olduğunu da pardon olacağını da biliyorum. Yapmayın yani lütfen rica ediyorum. Böyle fuzuli fuzuli şeylere hiç gerek yok. Yani şöyle güzel anlar yaşamaya, eğlenmeye, mizah katmaya gelmişim. Yani bok bok şeyler yapmayın. O yüzden God el vo.